E, deprem hepimizin bildiği gibi bütün ülkede çok büyük yaralar açtı. Bölgede de çok büyük bir yıkıma yol açtı. E, ama buna karşın hep araştırılmayan bazı e, bölümler kalıyor bu kadar büyük yıkımlarda haliyle. Yerel medya ile ilgili bir boşluk vardı. Parça parça tabii ki çok kıymetli çalışmalar, söyleşiler, haberler yapılıyordu ama e, derli toplu yerel medyaya ne olduğunu ele alan bir çalışma bulmak maalesef zor oluyordu. Biz de deprem, depremden yaklaşık bir ay sonra bölgeye gittik, bir araştırma yaptık. Ee, yaklaşık altı ay sonra da, da sonrasında da bölgedeki gözlemlerimizi e, verilerle birleştirerek bir rapor ortaya çıkardık. Rapor temel olarak depremden önce Hatay'daki yerel medyanın durumunu anlatıyor. Deprem sonrasında bu yerel medyaya neler olduğunu, nasıl dönüştüğünü anlatıyor. Bunu da gazetecilerin yaşamsal koşulları üzerinden, haber üretim süreçleri üzerinden, yerel medya kuruluşlarının e, kurumsal kimlikleri, yapıları ve finansal e, yapıları üzerinden e, anlatıyor. Nasıl yıkıma uğradıklarını ve en sonunda da talep, önerilerle e, raporu tamamlıyoruz. Yerel medyayı orada ayağa kaldırabilmek için, orada yeni ve daha güçlü bir gazetecilik yeşertebilmek için neler yapılabileceğini aslında e, tartışmaya açmak istedik. Son sözü değil, aslında ilk sözü söylemek istedik bu konuda. E, bu süreçte Gazeteciler Cemiyeti e, bir destek sundu. Bu projenin gerçekleşmesi cemiyetin desteğiyle oldu. Hem sahaya gittiğimizde ulaşım desteğimiz, harcırah desteğimiz hem de bu raporun hazırlanması sürecinde işte ihtiyaç duyduğumuz her türlü desteği bize sağladılar. Aynı zamanda orada yerel gazetecilere ulaşmak konusunda, yerel cemiyetlerle görüşmek konusunda da e, Gazeteciler Cemiyeti'nin desteği var bu projede.
Depremin hemen ardından bölgede çalışan gazetecilerle ilgili neler yapılabilir diye düşünmeye başladık burada bazı arkadaşlarla birlikte. Hem e, ulusal medyanın deprem bölgesine gittiğinde e, karşılaşabileceği sorunlarla ilgili neler yapılabileceğine ilişkin çalışmalarımız olmuştu. Hem de deprem bölgesinde depremi yaşayan yerel gazetecilerin durumu ve onlar için yapılabilecekler konusunda neler yapılabileceğini biz de düşündük. Ee, ve e, depremin bir buçuk ay e, sonrasında Hatay'a dört günlüğüne e, gittik. Orada e, gazetecilerle görüştük dört gün boyunca. Hatay'ın e, beş ilçesinde e, ve merkezde görüşmelerimiz, gözlemlerimiz oldu. E, gazetecilerle yaptığımız görüşmeler tabii ki e, saha çalışmasının depremin hemen ardından yaklaşık bir buçuk ay sonra olması, orada yaraların çok açık, e, hala yıkımın en ağır haliyle yaşandığı günlerdi. Dolayısıyla gazeteciler bir taraftan kendi mesleklerini yapmaya dönük bir e, çabayı sarf ediyor, bir taraftan da e, hayatta kalmaya e, çalışıyorlardı. Bizim gözlemlediğimiz e, Hatay'da e, Hatay'a özgü olduğunu düşündüğümüz bir motivasyondu. Onu e, raporumuza da yansıtmaya çalıştık. Hatay'ın bir kent olarak yeniden inşası ve Hataylıların Hatay'da tekrar yaşamaya başlaması ile gazetecilerin tekrar mesleklerine dönme arzusu aynı noktada buluşuyordu. Yani bizim aslında toplumsal sorumluluk e, diye gazetecilik mesleğinin temeline koyduğumuz e, ilke Hatay'da e, depremin ardından bir kent kültürü ve bir kent motivasyonu olarak ortaya çıkmıştı. Bu çarpıcı bir e, örnekti bizim açımızdan. Dolayısıyla Hataylı gazetecilerin tabii ki bütün bölgede, bütün deprem bölgesinde ihtiyaç duydukları e, ne olabilir diye e, düşündük ve onları sorduk, onları e, yazmaya çalıştık raporumuzda ve bundan sonrasına ilişkin gazetecilik mesleğinin ne tür bir tartışmaya dönüştüğünü, gazetecilik mesleğinde ne tür tartışmalar, özellikle de yerel habercilik konusunda ne tür tartışmalar yapılması gerektiğini e, görmeye, gözlemlemeye, sormaya, konuşmaya ve raporumuza yansıtmaya çalıştık. Umarım hem e, Hataylı gazetecilerin, Hatay'da görev yapan gazetecilerin hem de bütün deprem bölgesi, tabii ki deprem bölgesindeki bütün gazetecilerin hem mesleklerine hem yaşantılarına güvenli ve sağlıklı şekilde dönmelerine bir nebze faydası olabilir raporun. Biz deprem bölgesinde diğer illerde de bu çalışmayı sürdürmek istiyoruz. Hatay'la başladık. Hatay'la irtibatımız, Hatay'la iletişimimiz sürüyor oradaki gazeteci arkadaşlarla. Belki dönem dönem e, bu raporları e, yenilemek şansı da bulabiliriz diye düşünüyorum. Hayır, e, Hatay'la başladık deprem bölgesi çalışmalarına. Hatay'ı tamamladıktan sonra tabii ki bir taraftan enkaz kaldırma çalışmaları sürüyor. Halen sürüyor o çalışmalar. Bir taraftan insanlar yaşamlarını e, sürdürmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla e, öncesinde yapılması gereken bir takım görüşmeler var. Onlar e, tahmin edilebilir ki e, zor yürüyor. E, dolayısıyla önümüzde şimdi belki bir Eylül sonuna doğru başka bir il daha var. Onu da yapmaya çalışıyoruz. Bütün illerle e, irtibatımız, ilişkilerimiz var. Rapora dönüştürülmese de oralarla e, görüşmelerimiz, oradaki gazeteci arkadaşlarımızla e, görüşmelerimiz sürüyor. Dolayısıyla bir rapora dönüştürülme e, arzusu tabii ki var e, ama e, oranın koşullarına çok bağlıyız. Oranın koşulları da çok tahmin edilebilir değil.